Akşama kadar bekleye bekleye doktor da yok. Yol arabaları da büyük arabalar geliyor burada. Halk buradan perişan oluyor. Ya bunu yetkililere bir bir başarılı bir çalışma olsun. Yani bunların bir çözümü neyse onları yapsın. Adam geliyor buraya, ondan sonra iki saat, üç saat burada bekliyor, ya servis geliyor ya gelmiyor. Ya böyle olmaz ya. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir yerinde yok ya. Büyük otopozları koymuş buraya. Ondan sonra halk burada perişan oluyor. Bekleyeceklere bak buraya. Bir sürü millet burada bekliyor. Burada çarşıya gitmek için de bir saat, bir buçuk saat ya biz gidiyoruz ya gidemiyoruz. Belediye de bizimdir.
Evet.
Halk da bizimdir. Eğer biz o belediye başkanı seçmişse, eğer bize hizmet yapmıyorsa ceketin altına eve gitsin. Yani ceketin altına eve gitsin. Bize hizmet yapsın. Ondan sonra milletvekilleri de sesleniyorum burada. Milletvekilleri, bakanları da var Diyarbakır'ın. Niye bu, bu buna bir çözüm bulamıyorlar? Neden bu, buna bir çözüm bulsunlar? Bu halk biraz rahafağa geçsin.
Abi e, bazen üç araba değiştirmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
E, en az yani en az bir buçuk saat zor buraya varıyoruz. E, araba böyle dolmuş zaten buradan geçmiyor.
Evet.
Siz malumunuzdur, biliyorsunuz. E, belediye otobüsleri de zaten biraz önce e, dikkatimi çekti, çekim yapıyordunuz. Yani yüz kişi biniyor. E, hasta zaten buraya gelen çoğu yüzde sekseni hastadır, hasta yakınlarıdır yani. Hamile bayanlar da oluyor. Yaşlı hastalar da oluyor. Ve bunlar ayakta kalıyorlar. Çok felaket bir sıkıntı çekiyoruz. Belediye niye izin vermiyor? Ee, burada belediye otobüsleri geldiği için belediye e, hatlara izin vermiyor. Ne yapmaya çalışması konu gelince bunu da zaten malumunuzdur. Diyarbakır'ın malumudur yani. Bunu herkes biliyor yani.
Sizce yani?
Belediye bunu dolmuşları serbest etse, e, her bir duraktan dolmuş buraya gelse, biraz bir nebze olsa yine de e, bir faydası olur.
O zaman
Ama bana sorarsanız e, bir eğitim araştırma, yani bir hastane, devlet hastanesi bağ, bağlarda da kurulması lazımdır.
evet.
Bağlarda da kurulması lazımdır. Buna da bir ihtiyaçtır. Bunu herkes de biliyor. Biz bunu istiyoruz yani. Bir e, hastane kurulmasını istiyoruz.
E, otobüslerin durumu son derece içler acısı, öyle diyeyim. İçler acısı. Çünkü bir saat falan sürüyor yol falan.
Evet.
Bir saat sürüyor. Hocam böyle söyleyeyim.
Hani dediğim gibi bir saatten fazla sürdüğü için kritik yani.
Yani
Sıkıntı. Ee, nasıl çözebilir diyebiliriz. Her şeyden önce e, araba sayısını arttırsalar daha iyi olur, öyle diyeyim.
Evet.
Bir de e, yaşlarımıza daha özel bir yer yapsalar da iyi olur. Bir de özürler bazen var.
Evet. Evet.
Bazı yaşlı özürlü insanlar var. Onlara özel bir yer yapılırsa çok iyi olur diye düşünüyorum.
Evet.
Aslında e, sadece bu belediye otobüsleri yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü küçük otobüsler de e, ayrı ekstradan belediye dışında çalışanlar, onların da gelmesi doğru olurdu.
Evet. Doğru olur diyorsun.
Evet.
Niha dema ez têm vê derê rezalet.
Teşekkür ederim.
Ez têm vê derê bîst û pênc deqe ez lêviya erebê sekinîm. Yani bîst û pênc deqe meriv lêviya yani nexweşekî bifikire, nexweşekî di rê da ku gava hetanî were vê derê bîst û pênc deqe lêviya erebê disekinî û çil û pênc deqe jî hê ku otobês were vê derê tu yani tu li ku derê da binêrî saet û nîvekî tu têyî vê derê.
Belê. Belê.
Ev ya ev ya bi rastî jî rewşeka nexweş e, gere vê rewşê zûska were çareserkirin. Niha di heman demê de ez dixwazim evê jî weynim ziman. Niha dolmîş wana nayên van dera. Û di her derê de jî erebe me hetanî me hetanî ciyê ciyê otobêsê tên vê derê me dîte di wê derê de jî pazdeh bîst deqê me derbas bû.
Belê.
Walla ku ez bi xwe ez bi xwe ez wekî kesayetkî ez fikr û ramanê xwe înim ziman, ez dixwazim ku xeyrî otobêza dolmîş wana jî werin vira ew ê baştir bibe. Ez aneka tenê ez fikrê xwe ez tînim ziman ku dolmîş jî werin vira ew ê baştir bibe. Ev ya nêrînê min e.